Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir turlamacı yapacağım. Dedim arkadaşlarla birlikte gidelim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Karşıya geçeceğim de lambayı bekliyorum. Hava da bayağı bugün serin. Ne güzel yapmış. Bisiklete atmış çocuğu, ne güzel gidiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün dedik bir turlayalım dedik. Hava da bayağı esiyormuş. Neyse, yavaş yavaş gidelim. Şöyle yolumuza döndük. Önce bir Karstadt'a girelim. Bir iki ufak işim var. Hemen D M var. D M'e girmem lazım. O da Karstadt'ta. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Sağ olun. <clears throat> Sağlığınız, saatleriniz nasıl? İyi mi? İnşallah iyidir. Buraya da antikacı açılmış. Görüyor musunuz? Antikaymış bunlar. Burası da var. Vallahi bizim evde de var bir sürü. Demek onlar da antika. Ay bu garibimi de buraya bağlamışlar ya. Şuna bak. Ne yapıyorsun sen orada? Alo. Demek ki keyfi yerinde. <laughs> Neyse şuraya bir girelim. Yine devam ederim. Evet, Karstadt'tan çıktık. İşimizi yaptık, bitirdik.
Hast du was Schweres getragen?
Burası da kaç zamandır kapalı. Ne oldu kim bilir, açmıyorlar aylardan beri. Oy, hızlı yürüdüm, biraz yoruldum. Heh, şimdi D M'de aradığımı bulamadım. Şimdi Rossmann'a gireceğim. İnşallah orada vardır. Ay inanın <clears throat> şu reyona da bayılıyorum. Ne güzel. Şu yağ sökücü oluyor. Fetlöze tavsiye ederim. Gerçekten çok etkili bir deterjan. Kullanıyorum çünkü çok memnunum. Bir de bu reyona bayılıyorum. Vernel Lenor olan reyona da bayılıyorum. İnanın mis gibi kokuyor burası. Lenorlar üç doksan beş. Vernel'ler iki yirmi beş. Tabii Vernel'ler küçük. Lenorlar bayağı büyük. Evet, bir iki alışveriş yaptım. Bakın ne buldum. üç dört çeşit karışık mantar. Bunu soğanla kavuralım. Videosunu çekerim, size gösteririm. Görüyor musunuz? Kaç çeşit aldım. Videosunu çektim miydim size gösteririm. Ufak tefek bir şeyler aldım. O gösterdiğim mantarlar arada bir geliyor. Her zaman olmuyor. Ama çok lezzetli oluyor. Bol soğanla kavurumu, kavurup yemesi müthiş. Evet. <clears throat> Alışveriş yerinde beyaz ekmek kalmamıştı. Şimdi şuradaki fırına uğrayıp şuradan da ekmeğimizi alalım. Gezegene eve gidelim. <laughs> Evet. Şuradan da ekmeğimizi alalım arkadaşlar. Ondan sonra eve gidelim. Evet arkadaşlar, şöyle kısa bir video çekmek istedim. Ufak tefek bir alışverişim vardı. Tabii kolumda yük olduğu için kamerayı oynatıyorum haliyle. Şöyle tutayım. Heh. Evet. Dedim kısa bir çekim yapayım sizlere. Heh.
Yine evden videolarıma devam edeceğim. Allah nasip ederse. Bugün de bu kadar olsun. Diğer videolarımda tekrardan görüşmek umuduyla. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.